Bugün Atmalıkaşan tarafında Elbistan Dokya'dayız. Bugün Abuzer Dede'nin cenaze merasimine katıldık Hasan Göçer ağabeyimizle. Abuzer Dede Kantarma Köyü'nde bölgemizdeki Alevi vatandaşlarımızın kanaat önderlerindendi. Şimdi bulunduğumuz bölge gerçekten özel bir bölge. Elbistan'da pek bilinmeyen bir yer ama şimdi ben tarihçi olmam sebebiyle jeologların da işine dahil olmak istemem ama bu kayaç yapısı, karakteristik yapı Nevşehir'deki karakteristik yapıyla hemen hemen aynı. Çok örneği var. Mesela Niğde'de Gümüşler Manastırı vardır. Yine aynı kayaç yapısına çok benzer. Bu tüf olduğu için oymaya, şekil vermeye, işte mimari bir eser yapmaya çok uygun yapılardır. Görmüş olduğunuz yapı da aynı kayaç yapısına sahip bir pur denilen, işte yerel ağızda pur denilen, oyması çok kolay bir yapı. Elbistandokya diyoruz buraya. Tabi Elbistan şehir merkezine çok uzak. Yani 100 kilometreden hemen hemen fazla olabilir aşağı yukarı. Yolu bir defa çok sıkıntılı. Ama kısa bir videoyla buraya gelmişken tanıtmak istedim. Bu görmüş olduğunuz alanda da deprem esnasında yahut depremden sonra devasa bir kütlenin kırılıp düştüğünü görmemiz mümkün. Bölgemizde böyle bir yapı olması, bunu gelmişken tanıtmak boynumuzun borcu diye düşündük. Buraya getiren Hasan ağabeyime de, Hasan Göçer ağabeyime de çok teşekkür ediyorum.